Selam. Bugün yine gördüğünüz üzere bir Nike kutusuyla, Air Force One kutusuyla beraberiz. Bir Air Force One üzerine çalışacağız. Ama ben size ne çalışacağımızı anlatmadan önce abone olmadıysanız abone olmayı ve şimdiden videonun güzel olacağına <laughs> inandığım için like etmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımı da vereceğim. Instagram'dan da ekleyebilirsiniz. Bugün bu ayakkabıya ne yapacağız? Bugün bu ayakkabıya en sevdiğim konulardan birini işleyeceğiz. Benim çalışmayı en sevdiğim e, objelerden mi denir artık, nesnelerden birisi ki nesne olmuyor, canlı bir hayvanın portresi oluyor. Köpek portresi yapacağım. Elimde tertemiz bir Air Force var. Ee, beyaz olduğunu vurguladığıma bakmayın. Beyaz olması gerekmiyor asla. Eğer uygun boyayı kullanıyorsanız, deri boyası kullanıyorsanız ayakkabınızın rengin hiçbir önemi yok. Önemli olan malzemesi. Ee, bana beyaz geldiği için beyaza çalışacağım ama tabii ki renklendireceğim. Aklımda ne var? Ee, dış yanlara köpeğin portresini yerleştirmek var. İki tekede farklı portreleri ama birbirine yakın portreleri çalışacağım. Ee, ve yanlarına süsleme gireceğim. Ama daha önceki videolarımda veya Instagram'dan soru sorduysanız belki izleyenler arasından çıkmıştır. Anlattığım bir şey var. Bu ayakkabılar genel olarak suni deri ayakkabılar. Derilerde de oluyor. Parmakların bittiği eklemlerden itibaren kullanıma dayalı çatlıyorlar. Yani çatlamaması imkansız. Her ayakkabı çatlıyor maalesef. Ayakkabı çatlarsa üzerine geçtiğiniz boya da mutlaka çat-, çatlayacak. Özellikle bana bazen örnekler yolluyorsunuz. Bunu nasıl yaparız falan diye. Full boyalı ayakkabılarda eğer beyaz veya herhangi bir renk ayakkabıyı komple rengini değiştiriyorsanız ne yaparsanız yapın o ayakkabı çatladığında altından kendi rengi çıkacak. Yani bu nedir? Bu biraz deneyimle sanırım gelişiyor. Ben artık hangi hatta çatladığını ezber, ezbere bildiğim için o hattı boş bırakarak diğer kalan kısımları dolduruyorum. Bunda da öyle bir süsleme yapacağım. Amacım çatlama hattına denk gelmemek, boyanın zarar görmesini istemiyorum. Yani özetle aslında orada dökülen şey boya değil. Ayakkabı çatladığı için boya tutunacak bir yüzey bulamıyor kendine. Yani burada bir kusur aramayalım diye ben kendimi temizlemek adına şey yaptım ama sonuç olarak ona uygun bir desen çıkaracağım. Dolu olacak ama böyle bas bas da dolu olmayacak. Estetik olsun istiyorum. Bakalım başlayalım o zaman köpeğe. Şimdi ayakkabıya başlamadan önce birazcık bir şey konuşmak istiyorum. Bu kısmı sıkılmayacağınızı umarak dinleyeceğinizi düşünüyorum.
Evde canım sıkılıyor, evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Ee, geçenlerde Instagram'dan bir paylaşım yaptım, çekiliş yapayım mı diye. Aklımda bir çekiliş yapmak var. Ama bunu YouTube'la nasıl ilişkilendireceğimi bilmiyorum. Ee, o yüzden bana öneriniz varsa aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Çünkü bir çekiliş yapacağım ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Veya çekilişte tam olarak e, neyi çalışacağımı bilmiyorum. En çok çalışılmasını, yani en çok çalışmalarımdan sevdiğiniz şeylerin Rick and Morty, e, BoJack, Bir aralar Escobar vardı. Onların sevildiğini biliyorum ama şu anda mesela neyi çalışırsam çok hoşunuza gider, çekilişte neyi verirsem çok hoşunuza gider bilmiyorum. O yüzden bana çekilişte şunu istiyoruz diye aşağıda yorumlarda yazarsanız ben de bir yolunu bulacağım. Ee, ayrıca o zaman ben yavaştan işe oturayım. Sizden yorumları bekleyeyim. Ve bana yorumlarda önereceğiniz korku filmi varsa güzel, onu da alabilirim. Çünkü şimdi sizinle konuşmayı bitirince güzel bir korku filmi bulacağım ve çalışmaya başlayacağım. Ama artık korku filmleri tükendi. O yüzden sizin bana öneriniz varsa izlediysem de tekrar izlemeye de varım. Bana hem korku filmleri hem de çekilişte ne istediğinize dair bir şeyler yazarsanız aşağıda yorumlarda buluşalım. Ben standart ayakkabıya başlıyorum. Ne yapıyorum? Önce asetonluyorum. Saf asetonla çiziyorum kurşun kalemle. Ondan sonra da hazır oluyor. Ama siz ne çizeceğimi görmeyeceksiniz. Çünkü ayakkabı sahibine ulaşmadan önce video muhtemelen yayına girecek. Sürprizi bozmak istemiyorum. Görüşürüz. Tekrar merhaba. Hem ayakkabıları hem de günü bitirdim. Size şöyle kısaca bir özetleyeyim ama zaten Emre vasıtasıyla bunları siz etraflıca göreceksiniz son hallerini. Ayakkabılar e, köpeğin sahibine hediye gidiyorlar. O yüzden Köpeğin güzel fotoğraflarını aldım. Sürekli köpek köpek demek de beni çok rahatsız ediyor. İsmini de bilmiyorum ama. Ee, güzel fotoğraflarını aldım ve başta anlattığım gibi yanlarına çalıştım. Kırılma olmasın, uzun ömürlü olsun, deforme olmasın diye. Ee, burunları da boş kalmasın diye ufak fırça darbeleriyle hareketlendirmeye çalıştım burayı. Ayakkabı hem boş kalmasın hem de böyle aşırı dolu olup bağırmasın istedim. Sade bir model ama güzel oldu. Birazdan göreceksiniz zaten. Videoyu beğendiyseniz, videonun içinde de söylediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da ekleyebilirsiniz. Hop. Ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.